Risk almadan bir iş yapmak ister. Benim de aslında e-ticarete başlama hikayem böyle bir şey. Merhabalar, ben Murat Ünlü, emekli yarbayım, inşaat mühendisiyim. Askerlik mesleğinde bize hayatımız boyunca, daha doğrusu mesleğin içerisinde hep hikayeler anlatılırdı. Denirdi ki ya emekli olduktan sonra şu arkadaşımız bütün emekli ikramiyesini, oyak birikimini vesaire kaptırmış, batırmış. Aslında askerlerden emekli olduktan sonra çok başarılı olanlar var ticaret hayatında ama bunlardan kimse bahsetmez. Herkes negatife odaklanmış pozisyonda hep bu korkular, kaygılar aşılanır. Emekli olduğunda da herkes risk almadan bir iş yapmak ister. Benim de aslında e-ticarete başlama hikayem böyle bir şey. Sistemi dinledim. Sistemi dinledikten sonra baktım ki ya e-ticaret yapacaksan burası kadar kolaylaştırılmış bir altyapı yok. Ve risk almıyorsun. Bizim askerlerin de bu korkularımız neydi? Emekli